Bir şehri sevmenin bedeli ağırdır bazen. Hele o şehir Antalya ise. Yaz güneşi altında kavrulan sadece asfalt değil, insanın aklı, kalbi, vicdanı da kavruluyor bu şehirde. Sıcağın altında eriyen sadece dondurmalar değil artık. Duyarlılık da, sorumluluk da buhar olmuş. Sanki herkes üzerine düşeni yapmış gibi bir rahatlık var sokaklarda. Rehavet çökmüş gibi adeta. Oysa yapılmayan o kadar çok şey var ki. Ama kimse dönüp bakmıyor ya da bakıyor ama benim işim değil deyip geçiyor. Çünkü burası artık kendi haline bırakılmışlar diyarı. Siyasi etik mi? Yerlerde. Sözde halk için seçilenler halktan çok uzakta. Biri yolsuzlukla anılıyor, öbürü susarak pay alıyor. Siyasetçilerin açıklamaları artık basın bülteni gibi değil, kriz yönetimi, eğitimi notları gibi. Kıvır, saptır, unuttur. Yolsuzluk haberine algı de. Toplum tepki verirse hukuk sürecini bekleyelim de. Ama kimse çıkıp da biz nerede hata yaptık demiyor. Çünkü o cümle artık siyasi lügattan çıkarıldı. S T K'lar bir zamanlar halkın sesi olmaya çalışan yapılar. Şimdi çoğu bağlantıların, fonların ve projelerin gölgesinde yaşıyor. Kağıt üzerinde toplum için ama fiilen sadece proje raporları için varlık gösteriyorlar. Çevre felaketi mi olmuş? Bizim alanımız değil. Kadın cinayeti mi işlenmiş? Yasal süreci bekliyoruz. Herkes uzmanlaştıkça vicdanlar branş dışı kalıyor. Bir yerden fon gelecekse bir kapasite geliştirme eğitimi hemen organize edilir. Katılımcı sayısı tutuyorsa, üzerine bir de kahve ikramı varsa raporlara başarıyla tamamlandı notu düşülür. Gerisi Allah kerim, biz işimizi yaptıktır. Toplumun sesi olmaları gerekirken sessizliği kendilerine zırh edinmişler. Fotoğraf var, faaliyet de var ama gerçek hayatta yankıları yok. Çünkü artık mesele çözüm değil, sunum. Odalar her biri kendi binasında, kendi duvarları içinde, herkesin odası kendi halinde. Ticaret ve Sanayi Odası ekonomiye, Ziraat Odası rapora, mimarlar betonun gölgesine mahkum. Ne ortak bir duruş, ne kolektif bir tepki. Yangın çıkar susarlar, cinayet olur görmezden gelirler. Çünkü sektörüyle ilgili olmayan şeye karışmazlar. Bürokratik rahatlık, sorumluluk almazsan hatada yapmazsındır. Dernekler sosyal medyada hikaye paylaşmayı hepsi çok iyi öğrendi.
Ama şehirle aralarında bağ boş bir Instagram biosu kadar derin. Toplumu temsil etmiyorlar, varmış gibi yapıyorlar ve en acısı bunu da çoğu zaman başarı sanıyorlar. Sanki herkes ortak bir dil öğrenmiş. Görmedim, duymadım, konuşmadım. Kimse sorumluluk almak istemiyor. Çünkü sorumluluk almak bedel ödemek demek. Ve bu şehirde herkes bedelsiz konforun peşinde. Mahalle mahalle yanıyor Antalya. Mecazi değil, bildiğiniz cayır cayır yanıyor. Aksu, Manavgat, Gazipaşa bir gün biri, ertesi gün öbürü. Alevler gökyüzünü değil, hafızamızı da karartıyor. Ama sanki hiçbir şey olmamış gibi hayat devam ediyor. Sosyal medyada gün batımı fotoğrafları, belediye afişlerinde gülümseyen yüzler, ormanlar küle dönüyor. Ama turizm broşürlerinde hala palmiyeli plajlar var. Yeşil Antalya artık Google aramalarında nostaljik bir görsel sadece. Gerçekte gördüğümüz şey duman, suskunluk ve yönsüzlük. Yangına müdahalede geç kalınmış, tedbir alınmamış, plan yapılmamış. Ama açıklamalar hazır. Rüzgar çok sertti. Erişim zordu. Topografya elverişli değildi. Yani yangının bile suçu ormanın kendisinde, iyi mi? Kim nerede bu sırada? Vali kriz masası kuruyor. Ama masa başında karar alanlar yangın on kilometreden daha fazla yaklaşmaz. Siyasetçiler açıklama yapar ama açıklamalar alevlerin sıcaklığını değil, anketlerin sonuçlarını dert eder. Ya da sosyal medyada aldığı tıka bakar. Mahalle yanıyor ama şehrin ileri gelenleri yazdıklarında turizmci otel etiketlenmedi diye sevinç duyarken aynı bölgedeki köy evi küle dönmüş, haber değer, değeri taşımıyor. Çünkü o evde kalanlar turist değil. Antalya'da orman yanınca doğa ölmez sadece, hafıza da ölür. Umut da. Ama galiba biz küller üzerinde kahve içmeyi çoktan öğrenmişiz. Dumanı fonda bırakıp selfilerle gülümseyebiliyoruz.
Siyasi etik mi? Yerlerde. Ama orada da yer bulmak zor. Kalabalık çünkü. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı şu an hapiste. Bu sessizlik vefasızlık mı? Korku mu? Yoksa sadece unutkanlık mı? Altı kez mazbata almış bir başkan. Altı kez bu şehrin emaneti halkın oyuyla ona teslim edilmiş. Ve şimdi dört duvar arasında. Ama şunu söyleyelim. Tutuklu kalması birilerini etkiler, delilleri karartır, kaçar gibi değerlendirildiği içinse istese bunu dört duvarın içinde de yapar. Çünkü o bu şehirde kamuoyunu etkileyebilen biridir. Gücünü oradan almıyor zaten. İçeride ya da dışarıda olması fark etmez. O yüzden tutuklu olması değil. Bu kadar sessiz olması yaralıyor insanı. Ama hemen düzelteyim. Bu sessizlikten kastım sokaklara dökülmek değil. Yakmak, yıkmak, devlete baş kaldırmak hiç değil. Kimseye yargıya karşı çıkın demiyorum. Ama sivil toplumun bir sesi olmalı. Sendikanın, meslek odasının, mahallelinin, köylünün, sanatçının, güreşçinin bir sesi olmalı. Çünkü bu adam sadece belediye başkanı değildi. Okullar yaptırdı, arsalar bağışladı, fidan dağıttı, çiftçiye destek oldu, güreşçileri şampiyon yaptı, ekmek verdi, aş verdi. Ama şimdi o ekmeği yiyenlerin, o fidandan ürün alanların, o minlerde ter dökenlerin sesi yok. Bu kadar mı vefadan yoksunsunuz? Üstelik onu Covid'den döndürmek için seferber olan bu şehir. Cumhurbaşkanımız aramış, bakanımız devreye girmiş, rektörümüz gün gün takip etmişti. O zaman herkes onun koltuğa dönmesi için çırpınmıştı. Şimdi ne değişti? Ortada yolsuzluk dosyası yok, iddianame yok, mahkeme yok, kaçma şüphesi yok, delil karartma şüphesi yok. Ama tutukluluk var. Yargılanmasına asla karşı değilim. Kimsenin karşı olmaması gerekir. Herkes yargılanabilir. Ama tutuklu yargılama böylesi bir durumda ağır bir karar değil mi? En azından şu şehirde bu başkana dokunmuş birilerinin bir çift söz etmesi gerekmez mi? Yıllarca oy verdiniz, kürsüde alkışladınız, başkanım dediniz. Şimdi en azından şunu diyebilecek bir ses çıkmalı. Tutuksuz yargılansın. Çünkü sağlık sorunları olduğu herkesin, hepimizin malumu. Ne yargıya müdahale istiyoruz, ne devlete karşı geliyoruz. Sadece adaletin vicdanla birlikte yürümesini istiyoruz.
Milletvekilleri nerede? Gerçekten soruyorum. Nerede bu insanlar? Çünkü Antalya yanıyor. Ankara'dan Antalya'ya bakınca deniz gözükmüyor olabilir. Ama biz de buradan bakınca hiç vekil görmüyoruz. Orman yanıyor, suskunlar. Kadın cinayeti işleniyor, retweet bile etmiyorlar. Hani sosyal medya meraklıları oldukları için. Antalya Havalimanı'nda uçak tahliye ediliyor ama milletvekili hala Ayasofya'da fotoğraf veriyor. Yani şehri ilgilendiren her olayda biz o sırada başka bir programdaydık açıklamasına hazırlar. Program dediğin ne? Ya bir nikah, ya bir kurdele açılış ya da açılış yapılmış bir şeyin bir daha açılışı. Kriz anlarında genelde şu formül işliyor. Basın açıklaması yok ama Instagram storiesi var. Şehrimizin güzelliklerini yaşamak için Serik'teyiz. Serik yanıyor bu arada ama çay güzel demli olmuş. Sorsan hepsi Antalya için canla başla çalışıyor. Ama o can ortada yok. Mecliste hangi yasaya evet dediler bilmiyoruz. Çünkü zaten ses çıkan yok. Ama havaalanı açılışına dört tanesi birden gider. Selfie açısı dar gelirse biri eğilir. Kentle bağı olan yok. Şehirde ne olur ne biter bilen yok. Ama şehrimizin sorunlarını Ankara'ya taşıyoruz cümlesi hazır. Valiz gibi her dönem kullanılıyor. Yani şehir yanıyor, yıkılıyor, yok oluyor ama vekiller hala görüşmeler sürülüyor, sürüyor aşamasında. Antalya halkı soruyor, bizim adımıza kim konuşuyor? Cevap ne? Kimse. Ama endişe etmeyin. Seçim yaklaşınca hepimizi hatırlayacaklar. Çünkü bu şehirde vekil olmak kalıcı ama halk olmak geçici. Ve son söz, Antalya'nın üstü makyajlı, içi yanık. Dışarıdan bakınca rengarenk bir kartpostal. Ama içine girdiğinde sadece kül. Suskunluk ve geç kalmışlık kokuyor. Ne kültürü koruyabildik ne doğayı. Ne insana sahip çıkabildik ne yönetime. Ne de hafızaya. Şehir duruyor, insanlar geçiyor. Ama kimse iz bırakmıyor. Her yer fotoğraf. Sahne çok, oyuncu bol. Ama senaryo hep aynı. Biraz suskunluk, biraz şaşkınlık, bolca kayıtsızlık. Antalya artık bir şehir değil. Şeylerin olduğu ama kimsenin sorumlu olmadığı bir yer.
Yangın olur, biter. Cinayet işlenir, unutulur. Müze kapanır, açıklama yapılmaz. Bir başkan ölür gibi yalnız kalır. Ama kimse mezarına çiçek koymaz. Ve sonra yeni bir gün başlar. Yine plajlar doludur. Yine protokol kravat takmıştır. Yine biri bir yerin açılışını yapar. Şehir çöküyor olabilir. Ama şerbet soğutulmaz. Antalya artık yalnızca bir coğrafya değil, kolektif unutkanlığın, organize suskunluğun ve sahte kalabalıkların başkenti. Biraz daha böyle giderse belki bir gün haritada hala burada olacak ama ama içinde yaşayacak kimse kalmayacak.